Allah ne yapardı? Her daim iyilik yapardı. İyi olanlar Allah'la beraberdir, kötü olanlar şeytanla beraberdir. O yüzden Allah-u Teala bizleri ruhundan üflerken bizi yarattığında biz ona söz vermiştik. Biz her zaman iyi olacaktık. Çünkü Allah iyiydi, Allah rahmetliydi, Allah cebbardı, Allah merhametliydi, Allah alimdi, Allah affediciydi. Allah Rahman ve Rahim'di. Ama ya Kahar ismi var, cezalandıran. Ya Cebbar ismi var, uyaran, sert uyaran. O yüzden ahirette Allah-u Teala diyor ki ben diyor Kahar ismimle cehennemi yarattım. O diyor bu dünyada günah işleyenler, insanlara kötülük yapanlar, insanların hakkını, hukukunu ezenler, adaletsiz olanlar, iftira edenler. Çünkü hiçbir kimsenin kimsenin üzerinde böyle bir hakkı yok diyor Allah-u Teala. Her şeyi ben yarattım diyor. Diyor ben Allah'ım. Ben ne diyorsam siz onu yapacaksınız diyor. Benim emrim dışında hareket ederseniz diyor günah işlemiş olursunuz. Bu